Bundan sonra yeni bir uygulamaya geçiyoruz. Ee, iki günde bir veya her gün sizinle bir video paylaşacağım. Ve bu paylaştığım videoda sizden gelen sorulara, kafanıza takılan konulara, benim kafama takılan konulara açıklık getireceğim. Ee, daha iyi netice almak için iletişimde olacağız. Daha sık paylaşım yapacağız. Dikkat ediyorsanız artık storylerde de daha aktif olmaya başladık. Bundan sonra böyle yapacağız. Buna şöyle bir başlık atalım isterseniz. Günün yorumu diyelim. Bugün ne oldu? Sizden gelen iletişimler ne? Sizden gelen yorumlar ne? Neler gelişti? Neleri fark ettik? Neleri iyi yapıyoruz? Ne düşüncelerimiz var? Yeni neler bulduk? Neyi öneriyoruz? Neyi yanlış yapıyorsunuz? Ne kararlar aldık? Daha iyi nasıl netice alabiliriz? Bunun şeyini, paylaşımını yapacağız. Ve storyleri de tabii yoğun olarak paylaşacağız. Öyle çok iyi oluyor. Yani yaptığınız yorumlara ben kendi yorumumu ekliyorum. Ee, belki fark etmeyenler bundan sonra daha dikkat etsinler. Storylerde çok yoğun paylaşım yapıyorum. Yani sesli yapıyorum. Mesela bir, bir mesaj gönderdiniz bana. Ben burada gördüğüm şeyleri, doğruları, yanlışları, analizimi yapıyorum ve oraya kendi yorumumu ekliyorum. Şimdi ilk konu, biz mantrayı yaklaşık bir buçuk iki yıl oluyor. Bir buçuk yılı geçti, evet. Sizinle paylaştım. Ee, ve size şunu söyledim. Dedim ki yani mantranın adı üstünde. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. O gün bazı kurallar koyduk, bazı şeyler koyduk. İşte şu kadar sayı yazın, şöyle A dört kağıda yazın filan falan. İlk başlayanlar bilir. Sonra zamanla biz de kendimizi geliştirdik. Sizden gelen e, yorumlarla, sizden gelen önerilerle, sizden gelen e, tekliflerle ben de kendimi geliştiriyorum. Yani ben sizin gönderdiğiniz her yorumu çok ciddiye alıyorum. Dolayısıyla da e, sizin gel- gönderdiğiniz yorumlardan yola çıkarak kendimizi geliştirdik. Tamam, ben otuz iki yıldır mantra yazıyorum ama ben yazıyordum. Yani sonuçta bir, bir kişinin yazması başka. E, şimdi yüz binler yazıyor ve bunların bize gönderdikleri geri dönüşümler var. Sizden çok ilginç yorumlar geliyor, yöntemler geliyor. E, bazıları bir işe yaramıyor ama arada bir çok iyi şeyler de çıkıyor. Dolayısıyla da ben de onları sizinle paylaşıyorum. Onun için biz size diyoruz ki arkadaşlar mantramızı e, bize gönderin. Mantrayı niye bize gönderin? Çünkü e, biz sizin hatalarınızı görebiliyoruz. Sizin yanlışlarınızı görebiliyoruz. Sizin eksiklerinizi görebiliyoruz. E, artı yeni gelişmelerden size haberdar ediyoruz. Size diyoruz ki biz şunu şunu bulduk, bunu uygulayın. İletişimde olan arkadaşlar, bize mantra gönderen arkadaşlar. Bir de şöyle bir karar aldım.
Yani bundan sonra mantrayı bize devamlı düzenli göndermeyenlere ben cevap vermeyeceğim. Yani gereksiz yani, çünkü şöyle yüz binler oldu, ben yetişemiyorum. Ben günde beş saat altı saat size cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi bazen arkadaşlar da kızıyor. Ya hocam iki gündür gönderdim size, bana bir cevap vermediniz. Tamam ama yani siz biliyor musunuz ki kaç bin kişiye cevap veriyoruz? Bazen üç gün, dört gün artık bir şey olabilir yani, ama cevap veriyoruz herkese. Hele düzenli yazanlara kesinlikle cevap yazıyoruz. Bakın bundan sonra böyle. Bundan sonra mantrayı, mantrayı yazmayan arkadaşlara cevap yazmayacağım. Yani nasıl? Mesela diyelim ki bizimle paylaşmamış, bize göndermemiş her gün mantrayı düzenli olarak, doğru olarak. Ondan sonra da bize diyor ki hocam ben üç aydır yazıyorum, işte şu şu sorunlarım var filan. Hiç cevap vermeyeceğim. Çünkü vaktim yok. Çünkü oraya cevap verdiğim zaman o düzenli her gün gönderen, intizamlı gönderen kişiye haksızlık ediyorum. O arkadaşlarımıza haksızlık ediyoruz. Çünkü ne yazmış? Kaç gün yazmış? Her gün yazmış mı? Çünkü bunu her gün yazmasanız arkadaşlar bir faydası olmuyor. Bakın net olarak söylüyorum. Her gün düzenli yazmasanız faydası olmuyor. Doğru yazmasanız bir faydası olmuyor. Mesela şimdi bugün bir komik bir şeyle karşılaştım. Kişi mesela kendi kafasına göre yazmış. Diyor ki ben on gündür yazıyorum. Bana da atmamış. Şimdi ben dedim ya hakkımı helal etmeyeceğim falan falan. Neyse bana ya, mantrayı atmış. Ne yazmış biliyor musunuz? Mantra yazmış. Yani resmen mantra, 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 mantra yüz kere yazmış. Şimdi o kişi kendi çapında diyor ki mantra yazıyorum ben. E şimdi bana üç ay sonra diyecek ki arkadaşımız, e ya hocam ben üç ay yazdım bir faydasını görmedim. E tamam ne yazdın arkadaşım ya? Ben ne bileyim ne yazdın? Doğru mu yazdın? Doğru. Bir arkadaşımız dün yorum yapmıştı. Diyor ki bir yıl, bir yıldır yazıyorum işte şöyle oldu filan, sonra ara verdim, sonra yazdım. Bana göndermiş. <laughs> Arkadaşlar hepsini büyük harflerle yazıyormuş. Düşünemiyor musunuz? Demek ki bir yıldır büyük harflerle yazıyormuş. Hayır diyor çok neticeden. Ya demek ki bu düzgün yazsaydı neler yapılardı yani. Şimdi arkadaşlar bu e, size bu büyüklü küçüklü harflerle derken e, bunun bir mantığı var. Bakın beyniniz bir beş yaşındaki bir çocuğun beyni gibi. Eğer siz onun anlayacağı dilden konuşmazsanız, onun anlayacağı dilden açıklamazsanız hiçbir sonuç alamazsınız. Peki size bir soru sorayım. Niye bizim mantramız beş kelimelik? Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Niye yedi kelime değil? Yani biraz daha bir şeyler ekleyebilirdik, süsleyebilirdik. Çok daha iyi bilmem ne. Çünkü beyin çocuk gibi dedik. beş yaşında çocuk kaç kelimeyi bir arada bir cümlede kullanabilir? Öyle düşünün. Şimdi yazarken de Bunu anlamak lazım. Buradaki mantığı. Onun için diyorum ki biz her gün bir şey geliştiriyoruz. Ne dedik şimdi? Klasik müzik altında. Neden? Çünkü sakinleştiriyor. Sakin yazmak lazım. Bir şey seyrederken, video seyrederken, televizyon seyrederken, YouTube'da bir şey seyrederken veya arkadaşınızla sohbet ederken yazmayın. Mantrayı sakin bir ortamda kulaklarınızı takın ve klasik müzik, e, klasik piyano müziği veyahut da işte meditasyon müzikleriyle beraber yazın. Ve bakın şunu istiyorum. Yazarken her harfi büyüklü küçüklü ben göreyim. Yani kendinizi şöyle kabul edin. Ben bir e, yazı yarışmasındayım. Hani çocukken olur ya, hani düzenli yazardık filan deftere güzelce ne süslerdik filan. Öyle düşünün ya. Ya bu da öyle olsun yani. Evrene öyle gönderin. Çocuk gibi yani. Siz çocuğunuzun anlayacağı dilden yazacaksınız bu mantrayı. Ne yapacaksınız? O harfler görünsün. Öyle hızlı hızlı yazdığınızda anlayamaz. Bir çocuk okur mu onu? Okuyamaz. Bir çocuğun okumayacağı şey beyninizle okumaz. Bakın mantık bu. Çok önemli. Onun için her gün kendimizi geliştiriyoruz. Her gün ileri gidiyoruz. Ve ben sizi bunlar, bunları paylaşıyorum sizinle. E şimdi paylaşırken de yazmayan bir kişi ayda bir yazacak. Bana orada her gün soru soruyor. Ya tamam kardeşim ama sen yazmıyorsun ki. Yazıyorsun da ben görmüyorum. Yazıyorsun da belki doğru yazmıyorsun. Mesela görüyorum çok bak. Birisi yani bugün çok terbiyesizlikti o. Yani ben her gün sizin yazılarınızı kontrol edemem ki. Ya bu adam yazmış mı, doğru yazmış mı bilmem. Yani kendi kendinizi kontrol edin. Ne yapmış biliyor musunuz? Resmi çekmiş. Bir de yani o kadar da olmaz. Mantra, bir mantra yazmış. Resmi çekmiş. Bana üç gün arka arkaya onu üç günün mantrası diye gönderiyor. Bir baktım aynı resim ya. O sayfaların üst üste kalma şeysi bile aynı. Ya yuh ya. Şimdi beni mi kandırıyorsun sen? Yahut da beni kandırdığını zannediyorsun. Bence sen kendini kandırıyorsun. Yani <laughs> yazma kardeşim, seni kimse zorlamamış ki. Yazıp niye atıyorsun ki? Yazmam de çık işin içinden. Bana niye gönderiyorsun? Yani böylelerini bakın bundan sonra resmen hemen silerim, engellerim de yani. Vaktimiz yok arkadaşlar. Orada düzenli yazan insanlar var, dürüst insanlar var. Orada bu işten gerçekten hayatına e, yön vermek isteyenler var. Onlara ayıracağımız zamanı boş boş insanlarla, boş konularla e, harcıyoruz. Onlara gerekli zamanı ayıramıyoruz. Ben onun için bundan sonra net tekrar ediyorum. Bundan sonra mantrayı her gün bize düzenli göndermeyenleri ve bizim dediğimiz gibi yazmayanlara ben cevap vermeyeceğim. Bana soru sormayın. Bakın, soru sormayın. Gerek yok. Tamam mı? Bundan sonra ben böyle yapıyorum. Tamam mı? Sonra da bozulmayın. Hocam bana niye cevap vermiyorsunuz falan. Ya tamam da ben sizin, ben en azından düzenli yazanlara faydalı olacağım. Bu kadar. Çünkü diğer şekilde diğerlerine ben bir faydam olmaz.
Mantrayı yazdıktan sonra resmini bana okuna, okuyabileceğim şekilde çekin. Ben göreyim, en azından yanlış bir şeyiniz varsa size uyarayım. Mesela bazı arkadaşlar var, çok hızlı yazmışlar. Uyardım onları, söylüyorum, diyorum ki yavaş yazın. Yavaş yazın, düzgün yazın. Yarışmadaymışsınız gibi intizamlı yazın. beş yüz tane yazmanıza gerek yok artık. yüz tane bile yazın, iki yüz tane bile, yüz elli tane yazın, fark etmez. Tabii yüzden aşağı yazmamaya çalışın. Ama çok güzel yazın, okunaklı yazın. Bir çocuk, beş yaşındaki bir çocuğa okutursanız okuyabiliyorsa sıkıntı yok. Bakın sistem bu. Öyle güzel, alacalı, bulucalı, düzgün yazın. Böyle temizce yazın. Temiz sonuçlar alın. Ben dikkat ettim. Sonuçta bir buçuk yıldır insanlar yazıyor. O düzgün yazanların hayatında muhteşem mucizeler oldu ya. Şimdi şu, şu anda her şeyi bir, bir oturtmaya başladım. Yani bakıyorum o düzgün yazanların hayatı çok düzene girdi. O böyle dizi, böyle ip gibi yazanlar var. Çok düzenli, kaliteli, tertemiz. Bir de böcekler koyuyor, şeyler koyuyor. Yani onların hayatı çok çok güzel değişti. Gördüm ben bunu ve e, bunların aldığı sonucu sizinle paylaşıyorum. Yavaş yazın, yavaş. Bir çocuğun anlayacağı gibi yavaş yazın, yavaş. Yani biz de kendimizi geliştiriyoruz. Hatırlıyorsunuz benim ilk kitabımda Yaşam Sihirbazı yüzlerce mantra vermiştim. Ne dedim sonra aradan yıllar geçti. Dedim ki kardeşim bu mantra bütün işinizi görür. Gerek yok. Dedim bitti. Çünkü gerçekten biz de ne diyoruz? Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Cümlesinin yaratıcısı benim. Bu cümleyi ben bulmuşum. Patenti de bana ait biliyorsunuz. E, e ben de diyorum ki bu en iyisi. Bu en iyisi. Öyle olsa bizim amacımız, benim kişisel amacım da her gün kendimi geliştirmek. Beş yıl önce öyle düşünüyordum. Bugün böyle düşünüyorum. Bugünkü düşünceme bakın siz. Bazen bana diyorlar ki hocam siz bir buçuk yıl önce yayınladığınız videoda bunu A dört kağıda şöyle demiştiniz. E demiştim tamam. E bugün de bunu diyorum yani. Kendimi geliştirdim. Ben bir buçuk yıl önceki adam değilim ki. Yani siz de öyle olmayın. Bugün ne diyorsam beni o zaman onun için diyorum takip edin. Ne anlatıyoruz, ne öneriyoruz. Ben her şeyi paylaşıyorum. Ama bazıları var aranızda. Bundan çok güzel sonuçlar alıyor. Hiçbir paylaşım yapmıyor. Günah. Bak ben paylaştım. Ben faydasını görüyorum. Çok görüyorum. Bakın alabileceğiniz sonucun on katını alırsınız eğer paylaşırsanız. Eğer hayatınızdaki mucizeleri, zaten isim vermiyorum görüyorsunuz. Ben de oraya story'de paylaşıyorum, kullanıyorum. İnsanlar görsün, motive olsun ya. Yani egoist olmayın arkadaşlar yani.
Ben buldum, güzel şeyler buldum, tamam. E paylaş. Biz de paylaştık. Kötü mü yaptık? Hayır. Çok da memnunum yani. Tekrar ediyorum, bundan sonra bana düzenli mantra her gün göndermeyenlere cevap vermeyeceğim. Adam bana, bana video gönderiyor bana. İşte bilmem ne video. Bana ne? Niye bana gönderiyorsun kardeşim? Veyahut da boyuna soru soruyor. Bakıyorum. Ya ben hiç mantra görmemişim bu adamdan ya. Boyuna on tane cevap vermişim ona. Ya kardeşim yani. Yok, bundan sonra bana böyle soru soranlara ben cevap vermeyeceğim. Bakacağım. Yazışmalarımıza bakacağım. Bu düzenli mantraları göndermiş mi? Göndermişse devamlı bizim takipçilerimizdense ona cevap vereceğim. Yoksa hiç gerek yok. Hiç bozulmayın, kızmayın. Hocam cevap da vermediniz de, demeyin. Onu da söyleyeyim size. Bakın net söylüyorum. Evet tamam o zaman yazın. Eyvallah, yolunuz açık olsun. Öğrendiniz, tamam, güzel. Ama bundan sonra bizden gelişmeler konusunda bir şey öğrenemezsiniz. Biz paylaşıyoruz. Siz de paylaşın. Biz de sizin gelişmenizi istiyoruz. Benim burada ne karım var ya? Vakit harcıyorum arkadaşlar. Sizin gönderdiğiniz o mantralara bakarken, incelerken kaç saatim gidiyor ya? Siz anlamıyorsunuz galiba. Benim ne karım var bundan? Ben diyorum ki en azından bunu bir şey yapıyorsak doğru yapalım. Yanlış yapıyorsunuz ya. Kadın diyor ki bana mantra yazdım. Mantra, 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 mantra yüz kere yazmış ve onun doğru olduğunu zannediyor. Ve diyor ki yani evimde şöyle oldu, çok iyi oldu çocuklar. Ya sadece mantra yazmış yani. Anlatabiliyor muyum? Yani hatalar yapıyorsunuz. Hemen iki kere, iki gün yazıyorlar. Usta oldular ya. Hocam bu kelimeyi değiştirdim, ben bunu böyle yazıyorum. E yaz abi o zaman, sen git kendi kendine. Ya otuz küsur yıldır yazıyoruz. Sizi, herkesi dinliyoruz. Demiyoruz ki ben bunu çok iyi bilirim, bildim bitti. Yok, dinliyorum herkes. Kimisi diyor ki hocam şöyle yazalım mı? Kimi diyor hocam sol elde yazalım mı? Hepinizi dinliyorum. Yemin ediyorum hepiniz. Ve uyguluyorum, deniyorum. Ve sonuç alanları da sizinle paylaşıyorum. Bu çok yavaş yazma konusu sizden geldi. Ve sonra oturtunca üst üste anladım, çok haklı. Zaten bizim mantığımıza da uyuyor. Biz diyoruz ki mantra kısa olmalı, anlaşılır olmalı. Bir çocuk bile anlayabilmeli. Yazdığını da bir çocuk da okuyabilmeli. Çok güzel yazın, güzel yazın. Bir yarışmadaymışsınız gibi yazın şu mantraları. Şimdi günün şey konusu rüyalar görmek. Şimdi çok yazanlar çoğaldı. Bazı arkadaşlar soru soruyor işte. E, hocam çok kötü rüyalar görüyorum. Yazarken aklıma eskiden tartıştığım, kavga ettiğim, işte e, kötü olduğum insanlar geliyor, o eski olaylar geliyor. Mevzu ne arkadaşlar? Size anlatayım.
Bu mantra bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Tamam, okey. Şimdi diyelim ki bir oda var, oda çöplük dolu. Pis, eski yemekler, aylardır, yıllardır temizlenmemiş bir oda, toz, toprak içinde eski kokuyor. Siz orayı temizlemeden oraya bir şey koyabilir misiniz, yeni eşya? Yok. Beyniniz de onu yapıyor. Kafadaki negatif şeyleri atıyor. Birkaç gün olur. Kusma gibi yani. Siz onları temizleyeceksiniz. Bir gün, üç gün ben yazanlar sizden gelen yorumlara söylüyorum. Bir hafta, iki hafta sonra bitiyor onlar arkadaşlar. Bitiyor. Onun için başta olan şeylerden bahsediyorum. Temizleniyor. Temizleniyor. Ondan sonra o da tertemiz oluyor. Beyin tertemiz oluyor. Yeni bilgileri, yeni e, yaşam şeklinizi, yeni kurallarınızı, kararlarınızı oraya artık uyguluyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Arkadaşlar bir de dikkat ederseniz son zamanlarda takipçilerimiz bayağı arttı ve cevap verme. Ben şöyle de yapabilirdim. Birkaç arkadaşa derdim, tamam kardeşim işte e, ne bileyim beğen, git gitsin. E, ama şimdi soru soruyorsunuz. Ben sizinle ben iletişimde kalmak istiyorum ama benim de vaktim sınırlı. Onun için bundan sonra kusura bakmayın, sizinle yazışmalarımızda sadece beğeneceğim. Yani işte iyi akşamlar, işte iyi geceler falan demeyeceğim. Kimse bozulmasın. Bir de mantraları, yani bana göndereceğiniz şeyleri bir günde bir kere gönderin. Yani bir alışkanlık haline gönderin, yap, şey yapın. Mesela yatmadan önce gönderin. Veya uyandığınızda dün yazdığınız şeyleri gönderin. Anlatabiliyor muyum? Yani çok gönderince mesela bazısı var çok gönderiyor. Çok hikaye şey yapıyor bilmem ne. Bir bakıyorsun bir, bir kişiden bir günde dokuz tane on tane şey gelmiş, paylaşım gelmiş bana mesajlardan. Arkadaşlar yani ben oturup da hepinizle muhabbet edemem. Onun için bundan sonra bu iletişimdeki şeyleri bozmayalım, bozulmayalım da. Yani ben sadece beğeneceğim, bilginiz olsun. Yani vaktim yok. Ha, önemli bir soru olduğunda soru sorun. Aynı soruları sormayın. Yani aynı soruları sormayın bana. Mesela şey konusu. Yani hocam yaratıyoruz yazmazsam olur mu? Bunu defalarca videolarda anlattık. Her şeyi e, anlattık. Ben de diyorum ki arkadaşlar bu başka türlü işe yaramıyor. Bakın burada bir defa daha söylüyorum. Başka türlü işe yaramıyor. İsterseniz yazmayın. Ben demiyorum yani. Ben demiyorum ki şudur budur. Yazmayın o zaman. Bir işe yaramayacak. Tamam, bu soruyu da bana sormayın. Yani size özel bir, ha sen yaz tamam bir şey olmaz seni idare ederiz veya şu kelime. Öyle bir şey yok yani. Bunu denedik. Bir buçuk yıl önce dedik ki bunu deneyin arkadaşlar, gerçekleştiriyoruz bilmem ne. Bir ke- hiçbir işe yaramadı. Ha, hiçbir şey. Yazanlardan hiçbirinin bir iş sonuç almadı. Ben takip ediyorum. Bana her gün on binlerce şey geliyor ya.
Yorum geliyor. Ben, biz takip ediyoruz. Ama e, yani yazmayın o zaman. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bazı arkadaşlar bana çok böyle psikologların çözeceği sorunlar anlatıyor. Hocam işte şöyle dedi benim erkek arkadaşım şöyle şöyle böyle böyle böyle. Arkadaşlar lütfen. Ben özel şey, ben ne yapayım? Ben özel şeylerinize girmeyeceğim. Ben öyle bir misyonum yok yani sizi. Ben diyorum ki ben size başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Beni anlamıyorsunuz. Ben diyorum ki bu mantrayı yazdığınız zaman siz beyninizi daha iyi kullanacaksınız. Kararlarınızı daha iyi alacaksınız. Problemlerinizi siz çözeceksiniz. Seçimlerinizi siz yapacaksınız. Aslında her şeyin cevabı sizin beyninizde saklı. En iyi cevap o cevaptır. Anlatabiliyor muyum? Lütfen bana çok fazla böyle psikologlara danışacağınız şeyleri bana anlatmayın, sormayın. Çünkü ben onlara girmek istemiyorum yani. Bir de bazısı diyor ki, hocam telefonunuzu söyleyin, siz de telefonla. Ya benim öyle bir misyonum yok arkadaşlar. Benim telefonumu kimseye vermiyorum yani. Böyle bir şeyim yok. Özel bir seansım filan, terapi merapi bir şey yapmıyorum. Bir kurs vermiyorum, para kazan. Bununla bir alakam yok, size baştan söyledim. Ben sadece size bu mantrayı verdim. Ben de çok işe yaradı. Yıllardır denediğim bir şey. İnsanlarda da görüyorsunuz yorumları. Storyleri takip etmenizi öneriyorum. Çok güzel yorumlar geliyor. Muhteşem gelişmeler görüyoruz arkadaşlar da. E yani biz demek ki iyi yapmışız paylaşmakla. Çok insanın hayatına dokunduk. E ama siz de birazcık da bana yardımcı olun. Yani şunu söylemek istiyorum. Videolarımızda konuştuğumuz, daha önce canlı yayınlarda konuştuğumuz, yüzlerce kere konuştuğumuz aynı soruları, aynı soruları bana sormayın artık. Çünkü orada başkasının soru sorma hakkını elinden alıyorsunuz. Ben iki kelimeli bile olsa okuduğum zaman, cevap verdiğim zaman ben vakit şey yapıyorum. Başkasının vaktinden alıyorum. Düzenli yazan bir insanın vaktinden alıyorum. Bu beni rahatsız ediyor. Lütfen buna dikkat ediniz. Olur mu? Bu ilk günkü videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ama bundan sonra artık iki günde bir, her gün filan bakacağım durumuma göre. Yani en fazla üç günde bir böyle bir video yayınlayacağım. İşte sizden gelen yorumları yorumlayacağım. Yani nasıl storylerde size sesli yorum yapıyorum. Storylere bakın arkadaşlar. Çok ilginç şeyler var. Bir de artı e, storylerin e, şöyle söyleyeyim. Storylerin alt kısmında bir bölüm var. Dur onu açayım ben. E, ve oraya ben e, şey yapıyorum. Daha önce yayınladığımız storyleri bakayım, açacağım şimdi. Evet. Şimdi Instagram'da açtık, açıyoruz. Evet, şimdi bakın burada Evet. Şurada bakın arkadaşlar. Şu bizim Instagram'ımız. Bunun alt kısmında bakın öyle daire kısmında şeyler var. Yorumlar diye yazıyor. Görüyor musunuz? Yorumlar beş, altı falan. Bunların içinde her birinde yüz tane sizin gönderdiğiniz yorumlar var. Eğer kaçırdığınız storyler varsa buradan bakabilirsiniz. Burada yorumları üst üste her gün yaptığı, sizden gelen yorumları, storylerde paylaştığımız, yani storylerde paylaştığımız yorumları burada saklıyoruz. Bilginiz olsun. Görüyorsunuz değil mi? Yorumlar bir, iki, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. Onlara bastığınızda her birinin içinde yüz tane şey var, story var. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bugünkü yayınımız da sona erdi. Bundan sonra artık dediğim gibi her iki günde bir veya her gün bir arada olacağız ve daha fazla şöyle söyleyeyim, iletişimde kalacağız. Demek ki bugünün özeti ne? Yavaş yazıyoruz, çok güzel yazıyoruz, büyüklü küçüklü görü, görmek istiyorum o harfleri. Bir beş yaşında çocuğun okuyabileceği netlikte yazın. Tamam mı? Hadi görüşürüz, iyi günler.